Mehmet abi, o balıklı, o balığı bırak da gel buraya yardım edeceğim ben. Sen şey al, videoyu al. Baya dolaşmış o zaten. Yemimiz çok.
Böyle bırakıverdi herhalde.
Ha ha o yem çok orada ya. Önemli değil. Al abi gel. Getirdim Muhittin. Gel bu tarafa doğru şimdi. Gel böyle. Hayır hayır bu tarafa. Gel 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 geri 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 geri.
Geri geri gel.
Gel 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 geri geri. Sar. Tamam getir bana. Tamam getir bana. Lan oğlum ucunu getir.
Lan maşallah.
Ya sen nasıl bir şov yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Sen nasıl bir şov yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun Muhittin? Bu balık ne biliyor musun? Konuştuğumuz balık.
Harbi mi?
<laughs> Sen ne yapıyorsun Muhittin?
Sen nasıl bir şov yapıyorsun biraderim ya? Deme yapma yanarız.
Yanarız. Muhittin Bey.
Balık yazdırdım.
Adamsın.
Muhittin! Giri de abi. Eyvallah abi. Rast gelsin.
Harika bir geride. Yine balık güvertede. Yine bu adam.
Yaparız, yanarız.
Yine bu şanslı kardeşim.
Muhittin'ciğim ikinciyi yapıştırdı.
Gitmek isterse bırak.
Bırakır o ya. Halleder gari. Kendisi çekiyor. Bak hiçbir şey yapmadık bu sefer abi. Ne tasmasına bulaştık, ne bir şeyine bulaştık.
Aynen öyle. Şurada artık büyük balık.
Şurada iki tane de yatanlar var. Yatın bakalım bebeklerim.
Bayağı bir geldi.
Muhittin in gari artık.
on metrede.
Ayağını... Neyse tamam dursun hadi. Öyle rahat ediyorsan dur hadi. Kamerayı sana vereceğim. Çevirme ama tamam. Yo yo dursun ben de. En son geldiğinde vereceğim abi.
Geldi artık baksana. Beşte.
Yazan balığı aldım. Dedim ya ilk defa iki üç tane balık yazdı abi dedim. Al. Yan dursun kamera böyle.
Muhittin kardeşim yine yapıştırdı. Yine yaptı yapacağını. Artık bu işi biliyor.
Aa Muhittin ne yaptın sen? Geç şuraya arkaya. Arkaya geç Muhittin.
Muhittin ne yaptın yine?
Sen çok terbiyesiz şeyler yapıyorsun Muhittin.
Ne yaptın yine Muhittin?
Sar, sar, sar.
Yine ne yaptın Muhittin?
Sar, sar. Tamam sarma artık. Harbiden küseceğim sana bak ama.
Yok artık. Yok artık. Öyle deme.
Harbiden küseceğim ama sana.
Yok artık öyle deme.
Sana küseceğim ama artık.
Öyle deme.
Sana küseceğim ama artık Muhittin.
Öyle deme. Ne yaptın Muhittin?
Sana küseceğim ama artık Muhittin.
<laughs> Muhittin ne yaptın?
Bak sana küseceğim artık.
Muhittin sen ne yaptın?
Sana küseceğim Muhittin.
Maşallah. <laughs> Maşallah.
Sen böyle şeyler yapacaksan bir daha benim tekneme gelme abim.
Maşallah abim sen ne yapıyorsun? İki değerli balığı böyle çekiyorsun.
Tamam mı? Bir daha böyle şeyler yapacaksan, böyle antenli mantenli falan tutacaksan
He? Sen ne yapıyorsun? Antenli mantenli ne yapıyorsun? Of.
böyle bunları yapma.
Renklerine kurban senin.
Tamam mı? Yat kızım oğlum. Gel şuraya. Gel lan buraya gel. Kimsenin tutamadığı balık bu.
<laughs> Nasılsınız? Benim el dolu kardeşim.
Mehmet abi. Haydi rast gelsin bakalım hepimize.
<laughs> Hadi eyvallah, cümlemize rast gelsin.
Rast gelsin.
İnşallah almaz beni ya. Almadı.
Almadım.
Mehmet abi geç sen kameraya. Muhittin sen arkaya geç kardeşim. Bu çok büyük balık.
Hayır. Olur. Arkadaşlar.
Biz de biz de aramızda
Kardeşim yapıştırdı yine. İnşallah nasip olacak. Çok güzel bir balığa benziyor. Yusuf tahminlerini alayım.
Büyük balık abi. Onun üzeri kesin.
İnşallah. Bugün ne dediysek nasibimiz oldu ya. on beş üzeri dedik. Var mı desteğe ihtiyacın?
Yok, desteğe ihtiyacım yok. Minkoza'dan çıkacağım. Takımlar dışarıda değil mi?
Dışarıda.
Abim sen atlı mıydın?
Muhittin. Muhittin topla.
Tamam.
Tamam sarmadım ben.
Bu büyük balık abi.
Tamam benimki büyük oldu.
Hep yan çek abi.
Ah hadi. Elleme gitsin. Acelemiz yok bro. Çıktım yukarıda. Var mı nefes?
Var var.
Muhittin, şu yemi var ya.
Yemi sök abi gerekirse.
Ayağına dikkat et.
Ayağına dikkat.
Heh. Onu suyun içine at. At suyun içine. Ha. At suyun içinde kalsın. Ayağımıza batmasın. Tamam, geç arkaya.
Hadi az kaldı kardeşim. Yusuf abinin arkasına dur abi. Bu tarafa gel. Bu tarafa gel.
Geç arkama tam.
Sana o kamışı verecek çünkü. Çok güzel aynaladı. Aynaladı kardeşim. Çok güzel boy. Çok güzel boy. Sağlam dur.
Mehmet abi sen de bir basamak aşağı in. Kanka al.
Çok güzel boy kardeşim.
Al. Kamışı iyi tutsan tamam. Kamışı iyi tut yeter.
Sarma.
Sarma sen.
Sarma.
Kamışı iyi tutsan yeter bana.
Of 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 of. Sen ne diyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun kardeşim? Aa, çocuğuma benim. <laughs> Bu nedir be? Eline yüreğine sağlık kardeşim benim. Alır. Atacağım dedi.
Hoppa!
Atacağım dedi.
Yeah!
Atar alır. Arkadaşlar.
Bak bu da ölmedi daha. Kırmızımız da ölmedi.
Arkadaşlar kırmızıyı çektik.
Ulan kırmızı küçücük kaldı yanında.
Kırmızıyı çektikten sonra hemen Yusuf bindirdi bir tane.
<laughs> Çok küçük kaldı. Çok güzel bir avdı. Ee, çok keyif aldık. Çok özel bir av oldu. Bakalım şimdi balıkları gösterelim size. Evet dostlar, giridamız da burada.
İçeri geç. Mücahit abi geldi. Yeni eleman geldi ya Mücahit abi.
Giridamız da beş kilo yüz yirmi gram. Hemen şöyle gösterelim kilosu. on iki üç yüz. Gayet güzel.
Bir tane şöyle küçük bir kuzu almıştık. Maalesef salamadık. Çok kötü darbe aldı. Evet, günün kahramanı Mehmet abim burada.
Ben sadece göbeğime koyarım.
Yaparım diyorsun.
<laughs> Yaparım. Sadece göbeğime yatırırım.
Evet dostlar, şöyle on beş üzeri bir kuzu. Hemen arkasından bir girida. Burada da böyle kravat gibi bir kırmızı antenli.
Şurada da bir tane.
Şurada da bir tane kılıç.
<laughs>
Evet Mehmet abi, duygularını alayım.
Ama duygular göbeğimde kardeşim hepsi yani vücudumda bunları vücut üzerine yatırmak
Üç çeşit ya.
üç çeşit yani kimseye nasip olmaz ama herkese nasip olur inşallah.
İnşallah inşallah abicim.
Sayende yine doğru nokta, doğru zamanlama. Her şeyi sayende yapıyoruz ya. Nasipten de ötesi geçilmiyor.
Aynen, nasipten ötesi yok. Biz doğru yerde doğru zamanda olalım. Nasibimiz varsa illaki çıkar gelir abicim.
Yüreğimiz temiz kardeşim.
Eyvallah eyvallah abicim.
Öyle değil.
Muhittin'cim.
Aksiyonlu bir av oldu abi.
Vallahi helal olsun. Yani Antalya'da olmayan şu iki balığı yakaladı adam. Şu ikisi ona ait.
Şu ikisi sana ait. Bir.
Yani Allah dediği gibi.
Hem maddi değeri hem av değeri hem manevi değeri, her şeyi çok yüksek bir av.
Mehmet abim dediği gibi Allah herkese nasip etsin inşallah.
İnşallah inşallah.
İnşallah.
Abi hadi sloganı sen yap bu sefer.
Ne diyelim Yusuf'um? Beraber söyleyelim bence, hep beraber söyleyelim.
Ama sen e, kadraj sen de sen söyleyeceğim, ben söyleyemem.
Benim yüreğim <laughs> şu anda yüreğim çok ağır.
<laughs> Evet dostlar, ne diyoruz? Balık güvertenizden, vicdan kalbinizden eksik olmasın.
Vicdan kalbinizden eksik.
Bir dahaki avlarda görüşmek üzere. Hepinize rast gelsin.